Arkadaşlar bir girişte ben yapıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Ramazan'ın ilk günü ne çekelim ne çekelim diye düşündük düşündük düşündük. Sonra dedik ki çok zor.
Çok da zorlanmadık sanki. <laughs>
<laughs> Sonra dedik ki neden Ramazan'da nasıl çalışırım çekmeyelim dedik. Çok mantıklı geldi. Hemen çekiyoruz, kamera karşısındayız. Şimdi bugün aslında özel bir şey var bununla ilgili. Özel olan ne? Ben Ramazan'da AYT'de 25 net arttırdım. Çok iyiydi.
Sallama lan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
<laughs> Ya şöyle, ben ilk AYT'me zaten Şubat sonu gibi girdiğim için Ramazan'da bir şeyler yaptım, anlatacağım şimdi. AYT'yi uçurduk TYT ile beraber. TYT de arttı bu arada bayağı da, kaç arttı bilmiyorum. Neyse, arkadaki kes çekiminden hemen veriyorum. Mustafa var, Berat var her zaman olduğu gibi. İlayda bizi bırakmıyor biliyorsunuz, artık kanalın yeni ortağı, <laughs> kendi sahibi. Devrediyoruz kendisine. Bir canlı yayın açtık, vermedi kamerayı. Her zamanki gibi Neva İncemiz var.
Bir kamerayı çevir ya.
Efendim?
Kamerayı şöyle çevir, çevir tut.
Çevir ya, çevir bir görsünler arkayı.
Yok ya.
Ay hayır hayır. Şu halim gerçekten Allah'ım.
Neden?
Canlı yayın almasını biliyorduk derler adama.
Gerçekten şu an hiç yok.
Bir de bugün First Lady'miz Elif var. Selamlar. Şimdi başlayalım. Bugün nasıl başlayalım, nasıl anlatalım? Ramazan'da ne yaptık? Ramazan'da şimdi şundan başlayalım. Ramazan'ın en büyük artısı nedir Mustafa? Bugün sabah konuştuk seninle.
Yemek yemiyoruz.
İşte <laughs> yemek yemiyoruz.
Vakit harcamıyoruz yani.
Yemek ve uykuyu ortadan kaldırması arkadaşlar. Şimdi bizim günümüzü nasıl harcıyoruz? 24 saatimiz var. Tahminen 8 saat uyuyorsunuz. Günde bir 3-4 saatte yemeği harcıyorsunuz aslında. İşte bunun okula gidiyorsanız yolu var vesaire, onları çıkıyorum. Ortalama değerler söylüyorum size. Şimdi Ramazan'ın artısı ne? Tek öğün yiyorsunuz. Bir de sahurunuz var. Ayrıca uyku düzeninizi de sahura göre ayarlamak zorundasınız. Tabii bu anlattıklarım oruç tutanlar için geçerli ama hani tutmuyorsanız bile bu rutinleri uygulayarak kendinize zaman kazandırabilirsiniz aslında. Hani oruç tutmadığınız zaman da bile öğlen yemeği yemek yerine küçük atıştırıp belki iftarda yine aynı sanki tutuyormuş gibi yapabilirsiniz. Hatta bunu yapacağınızda da tutabilirsiniz. Neyse. Şimdi şurayı sileyim mi? Çok mu güzel duruyor?
Ya da tahtayı kaldırabilirsin mesela.
Kaldırayım mı? Ah.
Uf, kaslı kollara bak.
Oğlum sektirme, kaldır.
Çok mu şart? Değil mi? Çok sektirmeyeyim onu. Arkadaşlar bu arada üniversite tahtası böyle. Neyse. Ne yapıyorduk? İftar, sahurumuz kaçta Mustafa?
5.54.
54 mü diyelim? Tamam, 54 diyelim. İftarımız kaçta Mustafa?
0.5.
18.46.
18.46. 0.5'te yazılı bu arada. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu aralığı biliyorsunuz. Bir de şimdi sizin hatta ben direkt kendi yaptığımı anlatayım. Oradan baksınlar, alsınlar. Şimdi Bize ne kadar uyku lazım? Önce buna karar vermemiz gerekiyor. Aslında YKS sürecinde bu hep yaptığımız, hep bildiğimiz bir şey. Ben size hep söylüyorum. Ne kadar uykunun size yettiğini öğrenmeniz gerekiyor. Benim uyku saatini biliyorsunuz.
Biliyor muyuz?
7. Neydi? 6.99 olursa bayılıyordum, hatırla. 7 saat uyuman gerekiyor. 5.54, bunu 6 diye varsay, tamam mı? Saat 6'da sahur varmış gibi, yani ezan okuyormuş gibi varsay. 5.30'da kalksan yetiştirirsin. Ki ben şu anda böyle yapıyorum. Yani bugün yapamadım ama Ramazan içinde böyle bir programda kendim hazırlamayı düşünüyorum. Hatta biraz önce Mustafa'ya da teklif ettim de ikna etmem lazım. Şimdi 5.30'da uyanacaksın değil mi? Kaçta uyuman lazım Mustafa? Bana matematikte biraz yardım et. 10.30 mu?
10.30.
Gel sen 22.30'a kadar uyu. 5.30'da, 20.30'da, 22.30'da uyudun. Bu arada bunu şu anda muhtemelen yapamazsın. Çünkü tahmin ediyorum ki sen 12'de uyuyorsun ya da 1'de uyuyorsun. Veya en erken 11'de uyuyorsun. Yani üniversiteye hazırlanan hiçbir genç 10'da uyumuyordur şu anda.
Bir hafta içinde otururum.
Ki zaten uyumayın bundan önceki süreçte. Yani kim ders çalışacak? Neyse. 22.30'da uyudun, 5.30'da uyandın. Ne yaptın? 7 saat uykunu temiz aldın değil mi? Hadi sen birazcık ben bu saatte uyuyamam carçut. 11'de uyu. 6,5 saat uyu, 6 saat uyu. Tamam mı? Uykunu aldın. Bu saat doğru mu hesapladık? Buçuk, 1,5, 5,5, 6, 7.
Bir buçuk. On,
Tamam, doğru hesapladık. İşte böyle matematik abi. Neyse. Neydi? 7 saat uykunu aldın. 5.54'te, ay 5.54'te senin işin bitti, ezan okundu. Şimdi sen okula gidiyorsun. Mustafa kaçta başlıyor okulun?
9.
9. 9'da başlasın. Bak burada bir ne kadar süre var?
3 saat.
3 saatlik bir süre var. Şimdi sen bu 3 saatin 1 saatini yola gidirsen, göndersen, 2 saat bir türev çözsen mesela nasıl olur Mustafa?
Çok tatlı olur.
Tadından yenmez. Bak kendi sınav senemde yaptığımı anlatıyorum. Aynı olay. Sahur daha erkendi. 4.30 civarlarındaydı diye hatırlıyorum ben. Erken kalkıyordum, sahuru 3'te falan yapıyordum, tamam mı? 3'te yaptığım sahurdan sonra benim okul 8.30'da başlıyordu. 7.50 gibi falan evden çıkmam lazımdı. 7.50'ye kadar. Apotemi türev var ya, buradaydı. Bak hiç ayırmazdım. Şurada tutardım, tamam mı? Okula giderken bile çantaya koymazdım apotemi türevi. Neden?
Serviste mi çözüyordun?
Çünkü bak bu zaman aralığı var ya, sabah kalktığın zaman aralığı. O kadar verimli, o kadar düzgün ki. Sana bu verdiğimiz işte 2 saat boş süre kaldı sana. Verilen 2 saat boş süre senin gündeki en verimli 2 saatin aslında. Neden? Sabah kalktın, zihninde hiçbir şey yok. En büyük derdin gece yatarken ne dedim? Ben sabah 5'te kalkıp türev çözeceğim dedim. Kalktın ve kafanda sadece o türev kitabı var. Uyandığında bunu fark edeceksin. Psikolojik bir gerçek. Uyudun, uyandın, yapmak istediğin şeyi ilk aklına getiriyorsun ve sadece türev düşüneceksin. 2 saat çalışmak zorunda değilsin. Ben bu arada yaptığımı söyleyeyim size. Burada 40'a 10 mu ne yapıyordum? 40 dakika çalışma, 10 dakika ara gibisinden bir tempo belirliyordum kendime. Ona uygun bir saat aralığım vardı. Şimdi çok net hatırlamıyorum, yalan söylemeyeceğim. 3 periyotta falan bitiriyordum. Ha, türev bitmişti, integrale başlıyordum mesela. Yani aslında burada anlatmaya çalıştığım şey, çoğunuz sayısalcısınız burayı izleyen, onun için matematik hep söylüyorum. Zaten kalanlar da eşit ağırlıkçı, onlar da mecbur ayt matematik çözecek. Şu sabahtaki 2 saatinizde, iğrenç bir tahta kullanımı bu arada. 2 saatinizde yapmanız gereken şey ayt matematik çalışmak. En büyük tavsiyem bu. Zaten bu Ramazan ayında birazcık şeye odaklanmanız lazım. 15 tatilde yapmıştık aynısını hatırlarsanız. 15 tatilde ne demiştik? Aslında hiçbir farkı yok dünden. Tek farkı neydi? Psikolojik olarak siz daha üstündünüz. Tatil psikolojiniz vardı, yani tatil değil, boş zamanınız daha fazla vardı. Veya işte diğer arkadaşlar basacak, benim de azıcık basmam lazım gibi bir motivasyonunuz vardı. Aynısının olması gerekiyor. Ramazan'ın da yine dünden hiçbir farkı yok. Tek farkı ne? Tutuyorsanız yine konuşuyorum. Tek öğün yiyorsunuz ve bu size inanılmaz vakit kazandıracak. Sabah hallettin mi abi? Akşam eve geldin. Okuldan 4'te çıktın diyelim, tamam mı? Farazi saatler ama yani oraları ayarlarsınız artık. 4'te çıktın, 5'te evdesin. İftar ne zamandı?
18.
18.46. Size bir sır vereceğim. <laughs>
Benimle gel.
Arkadaşlar benim her sene klasik rutinimdir. Kardeşimle birlikte yaparız. Hiç sekmez. Bak başka hiçbir iş yapmam. İftar 18.46'da ya. 17.46'da Aykut Elmas izlemeye başlarım.
Merhaba.
Fixtir bak. Demin gelirken Neva'yla da konuştuk. Başka hiçbir şey yaptıramazsın bana, tamam mı? Benim Ramazan'da en yoğun olduğum saatler iftardan bir saat öncesidir. O da sadece Aykut Elmas izleyip uzanırım bak. Bu bana ne sağlar? Şimdi sen diyorsun ki ya Görkem hocam ders çalışmam lazım, 18.46'da iftar var zaten.
Ya saatlerce açsın 17.46'ya beyninde glikoz kalmaz ya.
İşte çok iyi. Bak bu adam bilimsel konuşuyor.
Bu abi biri mi?
Beyninde glikoz kalmaz. Ne biliyor musun? 17.46'ya geldikten sonra senin artık zaten hani iftar ya açsın abi, bitti, anladın mı? Açlıktan ölüyorsun. Geç bir saat dinlen. Bu bir saat dinlenmeyi nasıl kullan biliyor musun? Yani sen bu bir saate kayıp olarak bakıyorsun ama ben nasıl bakıyorum? Bir saat kendime inanılmaz bir ödül verdim. Aykut Elmas izledim bir saat boyunca. Üstüne bir de yemeği çaktım, tamam mı? 18.46'dan işte siz ne kadar hızlı yiyorsunuz iftarı bilmiyorum ama benim 19.10'a kalmaz iftarım yani hızlı yerim. 19.10'da bitti. Hadi tamam birazcık da dinlendim, birazcık da keyif yaptım. Hadi birazcık da ben çok zekiyim, hani çalışmayı çok sevmiyorum falan filan. 19.30'a kadar dinlendin. 19.30'da öyle oturacaksın ki abi o masaya. Biraz önce bu iftarı 14 dakikada bitirmiştin. 14 dakika değil, 24 dakikada bitirmiştin ya, parçalamamıştın ya iftarı. Şimdi parçalaman gereken şey apotemi türev.
Artık bitti. İşte buradaki yenilenmeyi, hani dedim ya biraz önce burada en verimli 2 saatinizdi diye. Buradaki 2 saatiniz çok verimliydi. Tamam sabahtı, bir sebebiniz vardı. Artık burada da bir sebebiniz var. Buradaki geçireceğiniz 2 saat de çok verimli olacak. Neden? Kendinizi çünkü psikolojik olarak böyle odakladınız. Buradaki bir saati, buradaki yarım saati kendinize bunu düşünerek verdiniz. Değil mi Berat?
Aynen öyle.
Aynen öyle abi. Burası çok önemli. Şuradaki psikolojik muhabbet çok önemli. Diğer bir konu. Sahura kadar oturmak. Şimdi birinci plan buydu. Tamam mı? Birinci plan neydi? Zaten normal çalışma rutininizi şu saatten sonra devam edeceksiniz. Hani buralara çok girmiyorum. Sadece sabahları matematik çalışmanız gerektiğini önerdim. Bir de bu iftar saatinden öncesini önerdim. Ha bazı arkadaşlar da şunu diyecektir. Ya Görkem hocam ben iftardan önce tamam kafam çalışıyor da iftardan sonra ben yemeği yiyorum, mayışıyorum. Biz de mayışıyoruz.
Bir kahve ya.
Bir kahve yap. Mayışma. Yani bu kadar. Şimdi ya da çok fazla mayışıyorsan hani benim bu yaptığımı yapmazsın. Hani çok kötü durumdaysan hani ondan sonraki süreçte benzer bir politika izlersin. Zaten bunlar hani herkese göre değişen şeyler. Burada sadece öneriler yapıyoruz. <clears throat> Şimdi ikinci bir mevzu sahura kadar oturmak. Okula gitmediğinizi varsayıyorum. Çünkü başka türlü sahura kadar oturup hayatta kalma ihtimaliniz yok. 5.50'de sahur. Yani ne yapacaksın? 5'e kadar oturacaksın. 8'e kadar 3 saat mi uyuyacaksın? Onu yapma. Şimdi sahura kadar oturduğumuz senaryo. Sahur kaçtaydı Mustafa? 05 bu arada. 05 54.
54.
İftar kaçtaydı Mustafa?
18.46.
16 nereden çıktı? 18 46. Şimdi <clears throat> sahura kadar oturduğunu varsayalım, tamam mı? Uyumadın. Sahurdan sonra uyudun. 6'da uyuduğunu düşünelim. 6'da uyudun.
4 dakika.
2'de uyandım.
Ha.
4 dakikada da yani ezanı mı bekleyeceksin illa uyumak için? Ye yat işte. Allah Allah. Neyse.
Ben bekliyorum bu arada ya.
Kaç saat uyuyorduk Mustafa?
7 saat uyudum.
Ne oldu?
Ben ezanı bekliyorum bu arada.
7 saat uyudum. Ne yapıyorsun?
Ezanı bekliyorum. Yoksa içim rahat etmiyor.
Öyle mi?
Duyacağım o ezanı.
Neyse. <laughs> Siz beklemeyin yani. Uyuyacaksanız uyuyun. Ya bekleyecekseniz de bekleyin. Uyursunuz ya. Hadi ya. Tamam 6'yı 5 geçe falan uyumuş olun yani. Çok da önemli değil.
Tamam. 13.00.
7. Kaç? 13 o kadar uyumasın ya.
13.00.
Uyusun mu? Uyusun ya.
Uyusun uyusun geri saat.
Geceye kadar çalışmış. 13.00'a kadar çalıştın. Ay uyudun.
Uyudu.
Bu arada şeyde bir fark şu anda fark ettim. Anlatırken çok değişik olacağını düşünüyordum ama şu an tamamen aynı. Yani pek bir fark yok. Şimdi burada 13'ten 18'e kadar bir vaktin var, tamam mı? O 7.46 olayı da geçerli.
17.46'ya kadar.
Abi sihirli sayı bak bunu yapın, ciddi söylüyorum. Bu çok iyi bir şey. Bu inanılmaz bir mental reset veriyor sana. Yatağa yatıyorsun. Ne hissettiriyor biliyor musun?
Yalnız 13'e kadar uyuyan adam orucu uykuya tutturmuyor mu?
Normalde
O Allah'la kul arasında.
Orasını ben karışmam. Allah'la adam arasında.
Niyetin ne zaman hocam?
Allah'la adam arasında. Şimdi bak ben sana şunu söyleyeceğim. Normalde bir YKS öğrencisisin sen, biliyorsun. Yatağa uzandığında nasıl hissediyorsun? Dinlenmiş mi hissediyorsun? Hayır. Benim yarın statik sınavım var. Bugün 8,5 saat uyudum. İyi hissediyor muyum? Hayır. Neden? Çünkü şey hissediyorsun yani, o suçluluk seni basıyor. Şimdi buradaki olay ne biliyor musun? 17.46'dan 18.46'ya kadar sana hiçbir suçluluk basmayacak. Çünkü açlıktan ölüyorsun. <laughs> Anladın mı? Yani zaten kafan çalışmıyor. Gitti artık. Bundan sonra bunu şiddetle tavsiye ediyorum. 17.46 kuralı, unutmayın bunu. Seneler sonra anlatırsınız. Buradan buraya çalıştın. Öğle arası da verirsin arada bir. Takılırsın dışarıda, gezersin, carçurt bilmem ne. Ondan sonra 18.46'ya geldin. Şimdi buradaki planda şöyle bir problem var. Sen gece uykusu almıyorsun artık, tamam mı? Şu saatten sonra çalışmak senin için normalden daha zor olacak. Yani bir önceki programı yapan adama göre daha zor olacak. Sallıyorum 21'de falan sen ciddi yorulacaksın. Şimdi bu programın öyle bir muhabbeti var. Gece uyumadığın için kaynaklı. Bu sabah uyuyorsun. Sen sanıyorsun ki ben yine 7 saat uyudum ama o 7 saat sana 7 saat gibi tesir etmeyecek. Buradaki hikaye ne biliyor musun? Sen bunu tercih edeceksen şu aralığı uzun bırakacaksın. Hani tekrar iftardan çalışmak, iftardan sonra tekrar çalışmaya başlayacaksın ya. Bu aralık uzun kalacak. Sen hangi aralıkta çalışacaksın biliyor musun? Bu aralıkta daha çok çalışacaksın. Çünkü neden? O gecenin sessizliği insana bambaşka bir motivasyon veriyor. O gecenin sessizliği insanın hani şöyle düşün. Şu saatte arkadaşlarınla muhabbet edebilirsin veya bir aktivite yapabilirsin veya teravihe gidersin. Veya ama bu saatte öyle bir şey yok. Senin ders arana girebilecek hiçbir şey yok. Çünkü arkadaşların %80'i uyuyor. %90'ı. Kalan %10 da muhtemelen ders çalışıyor. Yani hepsinin YKS'ye hazırlandığını düşünerek söylüyorum. O yüzden dikkat dağıtıcı etken çok az. Burada verimli bir saat geçirebilirsin, tamam mı? Demin mesela sabah matematik çöz demiştim. Buradaki mevzuyu söylüyorum. Bence gece matematik çöz. Ama bunu işte artık sen kendine göre ayarlayacaksın. Ben ne zaman yoruluyorum, ben ne zaman ayaktayım, ben ne zaman şeyim. Birazcık bu Ramazan temposunu dinamik tutmak lazım. Kendinizi bilerek, neyin sana iyi geleceğini, neyin kötü geleceğini bilerek ve biraz deneyerek yani. Çünkü siz mesela özellikle bunun için söylüyorum, az uyuyorsunuz ve yemeğiniz de az ya. Birazcık vücudunuz artık hayatta kalma moduna giriyor. Bu hayatta kalma modu da çok pozitif bir şey. Yani en azından benim için çok pozitifti. Çünkü benim AYT matematiğim iyi değildi. Hatta benim TYT matematiğim de iyi değildi. Bunu zaten videolarda sürekli söylüyoruz. Benim AYT matematiğimin toparlaması bu hikaye arkadaşlar. O sabah kalkıp çözdüğüm türevler, o sabah kalkıp çalıştığım dersler bana inanılmaz fayda sağladı. Sadece hani ben çok iyi türev çözüyordum diye değil. Çünkü bütün türevlerim yanlış şeyde. <laughs> YKS'de bu arada. 3 tane mi sorular? İkisini yanlış yaptım herhalde.
Bu konuyu öğrendim, çok iyi öğrendim diye demiyorum. Bu psikolojik olarak da sizi çok farklı bir yere getirecek. Zaten hep konuşuyoruz. Bu sınavın %70'i %80'i psikoloji diyoruz. Çok mu söyledim? %40'ı %60'ı olsun.
Çok. Yani.
60 iyi. %60'ı psikoloji diyoruz. Burada da sizin bunu yapmanız size YKS'ye dair ben şöyle bir şey yapıyorum bak inşallah çalışacak vesaire gibi bir psikolojiye girmenize yardımcı olacak. Bu programların detaylarıyla da ilgili mesela şu an şurada size matematik çöz diyorum ya. Hemen SVS koçluğunda reklamına girelim arada. Burada program detaylarıyla da ilgili biz öğrencilerimizle birebir çalışıyoruz. Az önce size söylediğim hangisi sana uygun muhabbetini daha detaylı görüşmek isterseniz veya bu konu hakkında daha detaylı bir çalışma yapmak isterseniz Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. SVS Koçluk üzerinden ulaşabilirsiniz. YouTube yorumları üzerinden ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımızda da hepinizi bekliyoruz her zaman olduğu gibi. Bugünlük bu kadar sanırım. Arkadan eklemek istediği bir şey olan var mı?
Çok güzel konuştunuz.
Teşekkür ederim.
Bir Ramazan'a özel bir şarkı alabilir miyiz?
O zaman. Abi bir şey diyeyim mi? İnanılmaz şarkılarım var.
Şey vardı ya, bir tane kadın var dans ediyor. Orada arkada bir şarkı var.
Ne var ya? Kadın dans ediyor ne?
Of, biliyorsunuzdur.
Hiçbir fikrim yok.
Arkaya onu girsene, sona onu ver. Dur açacağım şimdi size.
Ben öneriyorum ya bir tane. Yani birkaç, bu arada bugüne özel hepimiz önerebiliriz birer tane, biliyor musun? Ben ne öneriyorum tahmin et.
Optik.
Hayır hayır. Ben evleniyormuşsun bugün öneriyorum.
Ah be.
Oo.
<laughs> Çok güzel şarkı arkadaşlar, açın dinleyin.
Bak bahsettiğim bu.
Anlayana.
Bunu biliyorsunuz.
Anlayın. Ne bu? Messi var. Messi.
Ay dur. Bunu bilmiyor musunuz?
Ne onun ismi?
Oğlum rap yok mu bir tane? Teyze.
Nihat Hatipoğlu'ndaki rapçi teyze işte benim söylediğim.
Evet, o oymuş.
Sonra ona girin.
Tamam, rapçi teyze. Neyi rapçi teyze? Gelsene göster ya. Nihat Hatipoğlu'ndaki rapçi teyze.
Bak bu çok güzel, bunu girin sonra.
Tamam. Mustafa seri bir önerelim hızlıca. Ver abi. Yok mu?
Bence
Şu an yok.
Ha, şey,
İlayda'nın şarkısının üstüne çıkamaz.
şarkı mı öneriyoruz?
Çıkamaz mıyız? Önerecek misiniz? Kapatacağım ona göre.
Normal şarkı mı yoksa şey mi?
İstediğin gibi bir şarkı.
Neva şimdi aşk şarkısıyla <laughs> gelecek.
Abi ne var?
Neva damardan girecek.
Ben Teoman Kalbin Yok Mu?
Neva İnce aşk şarkısı öneriyor, beni öldürüyor. Ne?
Teoman Kalbin Yok Mu?
Teoman kalbin yok mu? Kendini açtı. Berat Taş. Ver bir Lil Peep'ten bir şey. <laughs>
Bip bip.
Save that she geldi. Sen ver.
Shit oğlum.
Teoman.
Shit shit.
Sevdim seni bir kere. Hadi gidelim artık.
Vay. Mustafa Öztürk'ten de manidar bir şarkı geldi. Tamam o zaman kapatıyorum. Elif gelecek mi? Şey?
İlayda'nın üstüne çıkmıyorum.
İlayda'nın üstüne çıkmıyorsun. Okey. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Alnıma yazdı kader, silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Kimseye söylemedim, diyemedim.